Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir modelle beraberiz. İki şişle örebileceğimiz bebek yeleğine özellikle çok yakışacak ya da ajurlu kazak isteyenler için kullanabileceği bir model. Çok da kolay bir model. Yapması da keyifli ve kolay üreyen bir model. Örneği düzden kuruyoruz. Ters taraflar tamamıyla ters. Ve örneğimizi kurmak için ne gerekiyor bize? Kaç tane ilmek gerekiyor? Şimdi önce şunu söyleyeyim. İster haroşa örün, ister lastik örün. Ördükten sonra düz taraftan örneği kuracağız. Ben modeli çıkarmak için, size göstermek için haroşanın üzerine yapıyorum. Lastik örmeden siz isterseniz lastiğin üstüne de kurabilirsiniz. Örneğimiz için şurada 7 tane ilmeğimiz var. Aralarda ikişer tane var. Bir örneğin oluşumu için 7 artı 2 9 tane ilmeğe ihtiyacımız var. Başlarken de 2 tane kenar için, yani şu iki örnek arasında olan 2 tane ters ilmeğimiz var. Artı 2 tane de kenar ilmeklerimiz var. Biri sağda, biri solda olmak üzere. Yani ne kadar genişlikte örecekseniz 9 ve 9'un katlarından oluşan ilmekleri attıktan sonra 2 tane şurası için, 2 tane de kenar ilmekler için toplam 4 tane de artı ilmek atmanız gerekiyor. Burada 3 örnek yaptım. Şimdi sizinle birlikte 2 örnek yapacağız. Örneğimiz 4 sıradan oluşuyor. Öreceğiniz üründe 4 ve 4'ün katlarından oluşturabilirsiniz. Yani 4 sıranın tekrarı olacak örneğimiz. Şimdi bir tane kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Şurada 2 tane hemen ters ilmeğimiz var. 1, 2. Modeli kurmak için düzden kuracağız demiştik. Bir ilmek düz örüyoruz. Sonraki iki taneyi beraber dıştan içe doğru, yolu sağa doğru gidecek çünkü, örüyoruz. Hemen yanına bir tane dolayalım. Bir tane düz. Bir tane doluyoruz. Şimdi buradaki ikisini de birlikte öreceğiz ama bunun yönünü değiştirmemiz lazım ki sola doğru bir çizgi oluştursun. Şöyle hemen ikisini sağ tarafa alıyorum. Sonra arkadan şişimi, soldaki şişimi takıp ilmeklerin yönünü değiştiriyorum. İkisini birden içten örüyoruz. Hemen yanındaki ilmeği de düz. İki tane ters, iki örneğin arasındaki ters ilmeklerimiz bunlar.
Bir tane düz ikinci örneği kuruyoruz. Sıradaki iki tanesini birlikte şöyle birlikte ördüğümüzün yanına hemen bir tane doluyoruz. Bir tane düz, bir tane dola. Sıradaki iki ilmeği sağ şişimize alıyoruz. Arkadan ilmeklerin yönünü değiştirelim. İçten birlikte örüyoruz. Sonra hemen yanında bir tane daha düz. Bu örneği de bitirmiş olduk. Hemen iki tane ters, hatta sonuncuyu da ters. Kenar ilmeğimiz bu. Ters örüyoruz. Başlarken örmeden alacağız. Düzgün dursun kenarımız diye. Şimdi bu sırada başlangıç ilmeğimizi aldıktan sonra tamamını ters öreceğiz. İlmeklerimizin tamamı ters. Tümünü ters ördük. Şimdi düz tarafa geçiyoruz. Örneğimizin ikinci sırasını kuracağız. Baştaki ilmeğimizi örmeden alalım. Buradaki iki ilmeği ters öreceğiz. Haroşa olacak yani bu ters ilmeklerimiz. Sonra şu ajurluya kadar iki ilmeğimiz var. İkisini birlikte öreceğiz. Dıştan sağa doğru. Birlikte ördüğümüzün yanına hemen bir tane doluyoruz. Az önce artırdığımızı, ortadaki ilmeği ve yanındaki artırdığımız ilmeği üçünü düz örüyoruz. Hemen bir tane doluyoruz. Sıradaki örneğimizin son iki ilmeğini birlikte öreceğiz. Yalnız bu taraftakini sola doğru eğim göstersin diye sağ şişimi alıyorum. Arkadan ilmeklerin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte içten örüyorum. Sıradaki iki ilmek ters. İkinci örneğimiz hemen ilk ilmeği dıştan sağa doğru birlikte ördük. Bir tane doladık. Sıradaki 3 ilmeği 1, 2, 3 ilmeği düz örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Sıradaki iki ilmeği ilmeklerin yönünü değiştirerek birlikte öreceğiz.
Sonrakileri ters. Dördüncü sıramızı yapıyoruz. Örneğimizin baştakini aldık ve tamamını ters öreceğiz. Evet, örneğimiz aslında bu kadar. Burada yaptığımız bu 4 sırayı sürekli tekrar ederek ürünümüzü tamamlıyoruz. İsterseniz bir tane daha başlayalım. Aynı şeyi tekrar edeceğiz. Örneğimiz bitti aslında. Aynı şeyi tekrar edeceğiz. Şimdi baştaki iki ilmeği ters örüyoruz. Sıradaki örneğimizin ilk ilmeğini düz örüyoruz. Sıradaki iki ilmeği dıştan birlikte bir tane dola, ortadaki ilmeği düz, bir tane doluyoruz. Sıradaki iki ilmeği ilmeklerin yönünü ters çevirip içten birlikte örüyoruz. Örneğimizin son ilmeğini düz örüyoruz. Ortadaki iki ilmek ters. Yani şurada başlarken yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Bir ilmek düz, ikisi birlikte düz, bir dola, bir ilmek düz, bir dola, ikisi birlikte düz, yalnız yön değiştiriyoruz. İpliğimin ipleri ayrılıyor. İkisini birlikte içten ördük. Bir tane düz ve ikisini ters, son ilmeğimizde ters örüyoruz. Tersler her zaman tamamen ters örülerek devam ediyor modelimiz. Modelimiz bu kadar. Bundan sonrasını artık çok kolay yapabileceğimiz bir model. Başta da söylediğim gibi bebek yeleğine çok yakışacak, ajurlu kazağa çok yakışacak bir model. Benimle birlikte örerseniz şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.